Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yapımı oldukça pratik, herkesin çok severek hazırladığı yalancı tavuk göğsü tarifim var. Hem çok lezzetli hem de oldukça hafif bir tatlı. Sizler hala bu tatlıyı denemediyseniz kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle tenceremin içerisine yüz elli gram margarin veya tereyağımı alıyorum. Toplamda üç yemek kaşığı yapıyor. Yağımın erimesini sağlıyorum. Yağım eridi. İçerisine bir su bardağı dolusu unumu ilave ediyorum. Daha sonra güzel bir şekilde karıştırıyorum. Unumun kokusu çıkıncaya kadar kavurmaya devam ediyorum. Bu şekilde sürekli karıştırarak yaklaşık dört beş dakika boyunca kavurdum. Artık gördüğünüz gibi oldu. Bu aşamadan sonra içerisine bir litre sütümü ilave edeceğim. Sütümü de içerisine ekledikten sonra hızlı bir şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Hiçbir şekilde topaklanma kalmıyor içerisinde arkadaşlar. Bu şekilde karıştıralım iyice. Şekerimi şimdi eklemiyorum. Kaynama noktasına gelinceye kadar bekliyorum. Kaynamadan önce şekerimi de içerisine ekleyeceğim. Kaynamaya başlamadan önce şekerimi de içerisine ekliyorum. Bir su bardağı şeker kullandım. Tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Kaynayıp koyulaşıncaya kadar bu şekilde sürekli karıştırarak pişiriyorum arkadaşlar. Artık tavuk göğsüm gördüğünüz gibi koyulaştı ve kaynamaya başladı. bir iki dakika daha kaynatıyorum. Daha sonra içerisine bir paket şekerli vanilyamı ilave ediyorum. Eriyinceye kadar karıştırıp ocağımın altını kapatıyorum.
Tavuk göğsü tatlımın daha pürüzsüz bir kıvamda olmasını istediğim için çırpıcım ile güzelce çırpıyorum. iki üç dakika çırpmanız yeterli. Eğer çırpıcınız yoksa elinizle bir kez daha çırparak daha sonra servis tabağınıza koyabilirsiniz. Bu şekilde küçük boy kare borcam kullandım. Borcamımı suyla ıslattım. İçerisine hazırlamış olduğum tavuk göğsümü boşaltıyorum. Üzerini bu şekilde düzeltiyorum. Daha düzgün görünmesi için. Daha sonra tatlımı ılımaya bırakıyorum. Ilıyan tatlımı buzdolabıma koyuyorum ve en az iki saat kadar bekletiyorum. Dolabımdan çıkardığım tatlımı servis tabağıma ters çevireceğim için alt kısmının yapışmasını istemiyorum. Bunun için üzerine Hindistan cevizi serptim. Daha sonra servis tabağıma ters çeviriyorum. Zaten borcamımızı suyla ıslattığımız için çok kolay bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. Eğer bu şekilde bir borcamınız yoksa herhangi bir kalıpta da hazırlayabilirsiniz. Üzerini süslemek için yağlı kağıt ile bu şekilde şeritler hazırladım. Şeritlerimi aralıklı olarak koyuyorum. Şeritlerimi üzerine dizdikten sonra ilk önce üzerine kakao serpiyorum. Sizler üzerini dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış arkadaşlar. Kakao sevmeyen arkadaşlar oluyor. Bunun için kendi zevkinize göre süsleyebilirsiniz. Kakaomu her yerine güzelce serptikten sonra yağlı kağıtlarımı çok dikkatli bir şekilde alıyorum. Şeritlerinizi hazırlamak için yağlı kağıdınız yoksa havlu peçete ile de hazırlayabilirsiniz. Bütün şeritlerimi dikkatli bir şekilde çıkartıyorum. Şeritlerimi çıkarttığım yerlerine de Hindistan cevizi serpiyorum.
Tatlımın süsleme aşamasını da bitirdim. Artık dilimleme aşamasına geçiyorum. Tatlımı dokuz dilim olacak şekilde dilimledim. Sizler dilediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. İsterseniz daha büyük dilimler, isterseniz de daha küçük dilimler de yapabilirsiniz. Tatlınızı her dilimlediğinizde bıçağınızı bir peçeteyle silmenizi tavsiye ederim. Çünkü üst kısmında kakao olduğu için iç kısımlarına da bulaşma ihtimali oluyor. Bunu engellemek için bıçağınızı peçeteyle silebilirsiniz. Tatlımı dilimleme aşamasında bitirdim. Şimdi bir tanesini alıp sizlere de göstermek istiyorum. Alt kısmına Hindistan cevizi serptiğim için kolay bir şekilde alınıyor. Harika bir görüntüsü var. Görüntüsü bile yetiyor arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Kıvam da çok güzel oldu. Gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz oldukça kolay ve pratik bir sütlü tatlı tarifi. Ayrıca benim sürekli yaptığım tatlılardan bir tanesi. Kesinlikle sizlere de tavsiye ediyorum. Tarifimi bu kısmına kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolarımdan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini de açmayı unutmayın.